İlk düdük, her iki takıma da başarılar. Güzel de bir pas Sosa'ya. Sosa sokuluyor ceza sahasına. Şimdi pasını verdi. Gol pozisyonu, top dışarı gidiyor. Üst üste pozisyonlar Beşiktaş'tan. Furkan kaleciyle karşı karşıya kaldı, dışarı attı topu. İki dakikada iki fırsat yakaladı Beşiktaş. Sosa'nın pası çok güzel. Furkan burada çapraz pozisyonda vuruşunu yaptı, topu dışarı attı. Şunu kullanacak. Sosa ortayı yaptı ceza sahasında, savunma vurdu kafayı. İsmail, atak devam ediyor. Tekrar Sosa. Bir orta daha ceza sahasına. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Necip attı, Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Necip'in golü maçta kırk birinci dakika, Beşiktaş bir Sarıyer sıfır. Sosa'nın ortası. Gol kaptan Necip'ten geliyor.
Çok güzel kafa vuruşu vurdu. Yere doğru. Orta da çok güzel geldi gerçi.
Golü tekrar izleyelim. Sosa ortayı yaptı. Necip kafayı vurdu tam köşeye. Savunmaya da çarptı top. Ve kalecinin uzanamayacağı yere gitti.
Biraz hızla,
Hız mı almış biraz savunmadan?
biraz hız almış ama yine etkili bir kafa vuruşu yaptı. Şu anda bu gol düğümü çözdü.
Bundan sonra
Şu anda bundan sonra Beşiktaş'ın elinde. Sarıyer takımı
hiç uzatmadı hakem. kırk beş dakika dolduğunda son düdüğünü çaldı. İlk maçına çıkıyor Fulham'la birlikte Kerim Frei.
kaç pasaport var Kerim'in?
Evet, yani Avusturya doğumlu İsviçre vatandaşı, Türk baba, Faslı anne, bayağı Birleşmiş Milletler gibi.
Evet.
Şimdi Sarıyer tehlikeli geliyor. Ceza sahasının dışından sert vuruş, Cenk çıkardı bu topu. Mustafa vurdu. Cenk gole izin vermedi Beşiktaş'ta. Sarıyer'in maçın başından bu yana yakaladığı en önemli fırsat belki de. Kerim Frei, iki oyuncu var karşısında. Kerim Frei ikisinden de sıyrıldı. Şimdi pasını verdi Sosa. O Fırat topu taşıdı. Ortayı yaptı ceza sahasına İsmail Köybaşı. Müdahale edemedi. Şimdi gol pozisyonunda Sarıyer. Güney sıyrıldı. Son çizgide gol pozisyonu ve inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Atak devam ediyor Günay'la. Korner.